Ateşli oklar lazım. Ateşli oklar.
Evet, en son en son bıraktığım yerle çok büyük fark var arada. Fark değil.
Ateşli ok bu.
Arkadaydım, şimdi yeni geldim.
Big Fail bu evi yıktı bu.
Oğlum evin yarısı yok.
Nerede o yavşak? Nerede o?
Oo, geri vuruyor vuruyor vuruyor.
Kaç kaç kaç.
Aa.
Yanmasına rağmen nasıl vurdu? Oy çok var.
Dayı. Beni bak.
Aa.
Şşt, bana bak gel buraya. Buraya gel. Ya uğraşmasan oğlum. Çocuklarla
Vuruyor vuruyor çok vuruyor. Big Fail çok vuruyor.
Öldü mü? Yok.
Öldü.
Aa, ok atın, ok atın. Burada ok atabiliriz.
atıyorum zaten.
Öldü öldü.
Öldü mü?
Ne alıyoruz bundan?
Oğlum var ya.
He, zırh parçası veriyor.
Buna ok atıldı. Onları bir alayım ben. Aa, abladan bir şey alamıyorum ben.
Ee, biraz bug'lı. E, su içmeden dikkatlice alabiliyorsun.
Heh, aldım. Teyze teşekkürler. Bunu üstümüze alamıyoruz mu? Yakalım bunu.
Bu.
Dur bakayım.
Mert, Mert Tren, ben arada senin okları da yumuşak bir şey yapmış olabilirim ama.
Olabilir.
Oğlum bu evin temeli ne oldu böyle ya?
Olur olur. Evin temelini çok kırdı o ya.
Aa piçe bak, piçe kaçıyor, bak bak bak. Gel buraya gel. Ne oldu? Çok bacaklı öldürdün kaçıyorsun ha?
Bunlar şerefsiz kardeşim.
Bu nasıl tamir etti? Bu tamir olmuyor bu arada. Temel tamir olmuyor.
Bir daha atarız temel, sıkıntı yok ya.
Eve zıplayarak yürüyorum şimdi çömelerek.
Ya bir şey diyeceğim Mert.
Ama taşları maçları yapmanız lazım. Bak bunları tamir etmeniz lazım.
Mert.
Sana mı söylüyorum ki?
Mert benim olduğum yere gelsene kanka. Yerde ondan fazla kemik var da.
Tamam geliyorum.
Dur dur, şunu yap da öyle git. Şunu yap da öyle git. Şurayı.
Bende kumaş yok. Gel buraya gel.
Hayır hayır, tamir tamir.
Tavşan. Nasıl ya? Bir dakika.
Tamamdır.
Çayır içerekten. Hop hop. Tavşan bir zıplarsın, bir zıplarsın. Üçüncüyü alırım ha. Bir duracaksın. Sen net duracaksın. Bekle.
Şöyle.
Burada bir yerde toptan alayım.
Nereye kardeş?
Ha, şu kemikleri al demiştin. Alıyorum onları. Kumaşım çok az ya.
Kemikler mi?
Da kilit yapabiliyor olsak çok güzel olur da.
Tavşan ne kaçtın be?
Yapamıyoruz ya.
Havada
Tüh.
Tavşanı okla vurman lazım bitti.
Tüh.
Ne yapıyorsun bitti?
Şunları koyayım ve etrafa ben de yayılayım.
bence vurdum. Aha aldım.
Vurdum vurdum. Vurdum vurdum vurdum.
Hop. Hop.
Okları geri al.
Hop. Hop.
Eee burada niye ateş yakamıyor?
Lan!
Hop. Okey.
Ya bitti yedin onu alacağına.
Ya arkadaşım.
Ya hep aynı. Of, çıldıracağım.
Gel bakayım. Ya bize bana şey lazım ya. Lan çıkar mı bakayım ben? Şey yok. Ne onun ismi?
Aloe vera mı lazım?
Kumaş kumaş.
Kumaş bende beş tane var. Kumaşımız. Gel.
Kuş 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 kuş.
Oh!
Şu arabaların haline bak.
Sana mı vurdum lan oğlum?
Bana vurdum galiba.
Allah.
Ama canım gitmedi. Zırhım vardı galiba.
Ya ben sana vurur muyum ya? Ben buralarda ağaç kestim. Buraya bir yere kuş kondu ama aha orada.
Oğlum beni niye yakıyorsun sen? Suya bile yetişemedim.
Berkay. Niye yakıyorsun, yaktın adamı?
Niye yaktım adamı ya? Ne bileyim.
Ya Berkay var ya. Adam değil ben size söyleyeyim.
Böyle.
Bence Berkay. Bence yapan Berkay. Benim elimde balta var. Ben yapmış olamam.
Berkay var ya terazi bir kardeşim. Neresi ağır basarsa oraya gidiyor ben sana söyleyeyim.
Kardeşim benim elimde balta var. Ben yapmış olamam.
Ya, yayıncı sen yaptın sen.
Bak, bak baltam var. Baltam nasıl yaptım?
Elindeki şeyi değiştirmek kolay bir şey.
Bak baltam var. Nasıl yapabilirim ya?
Mızrağı sana atsam.
At at.
Elime çanta alsam. Elinde çanta var desem.
Kardeşim bak en bak şunu yapmış olabilirim. Şunu yapmış olabilirim. Bu da aramızda bence mevzu değil. Bir dakika bir gel, gel göstereyim. Ne yaptığımı bir göstereyim.
Gelmem.
Nereye gidiyorsun?
Gelmem.
Geleceksin.
Değil. Burada var burada. Neyse öldü.
Bir dakika bir bakalım. Bir bakalım doğru mu yapmışım? Ben mi yapmışım?
Ne var orada?
Yaktın beni, yaktın ya. Yayıncı hain ya. Allah!
Kanka bana doğru yaklaşsana. Ben biraz şeyim ya.
Lan onları satayım. Koştu üstüne.
Abi lan. Abi geliyor. Nerede o? Gel buraya.
Oğlum.
Buraya gel.
Oğlum yılan gibi lan bu tıslıyor.
Helal lan.
Oy tek attım.
Tek attı lan. Oğlum senin elinde ne var öyle?
Hadi bakayım.
Çok iyi, çok iyi.
Kardeşim kalbinden vurdum. Önemli olan kritik at.
Hadi lan.
Ne o?
Bir şey buna nasıl yapıyor?
Kalbinden vurdum.
Yakıcıya ne lazım? Ne ne?
Kardeşim herkes yapmış.
Ya oğlum.
Ya yayıncı herkesi yak.
Ben suda yüzüyorum ya. Ayıp ha.
Ya ben gözümden gördüm ya.
Ya kardeşim senin gözün yanlış göremez mi?
Göremez mi? B- b- bana bak bakayım.
Kör oldum.
Bana mı diyorsun?
Göremez ya.
Bir daha söyle.
Şuna bak ya. <laughs> Sprey bulmuş eline.
Bir daha söyler misin?
<laughs> Yo yo yo. Söylemem.
Hadi yak, hadi yak. Hadi yak.
Beni beni aboneni.
Tamam ki. Lan üç aylık aboneni böyle mi yakıyorsun?
Gel. Romantik şey eşliğinde konuş.
Romantik şey eşliğinde.
Ah sen ki... Ah, tüh be, tam kendi kendini yakıyordun zaten.
Yo, ben uzmanım ateş üstünden atlamakta. Ama hain ateşinden kaçamıyorum.
Vay be.
Neler neler dedi.
Evet.
Ay.
Bunun üzerine bence
Hain kartı kullanıldı.
bence bunun üzerine yakılmayı hak ettin. Hiç beklemediğin bir anda.
Ben de sana yanan ok atarım o zaman. Hiç beklemedim bir anda iki yüz metreden.
Bekliyorum. Hadi.
Neler diyorsun öyle?
Hadi kıpırdamıyorum, at.
Yana bak saldırsa.
Atmam ki.
Hadi buradayım.
Bir şey diyeyim mi oğlum, bu taşlar bitmez ha.
Biter ya. O bin, bin iki yüzdü. Ben bu sayıya indirdim bu arada.
Valla.
Ya hayır ya.
Aha Berkay yine bir şey yaptı.
Aloe veralar abi.
Kanka suya iki tane arabamız düşmüştü ya.
üç oldu.
İki oldu.
Yani
Aga be, olur öyle.
bunlar niye yenmiyor ya?
Bayağı etimiz varmış ha.
Yenmiyor bunlar abi.
Yeni etleri de koyalım hemen.
Üst kata çıkıyorum.
Yenmiyor diyorum, gene yenmiyor. Ben de anlamadım.
Ya ne demek yenmiyor? Yeniyor olmaları lazım.
Yenmiyorlar abi.
Kurban.
Kanka son, son yirmi odun sonra çatımız da bitiyor tamamen ha.
Bu ne?
yirmi odundan fazla kestim bu arada.
Ok.
Mertrem şuna koy bakayım. Taş.
Aa, ok yok lan. Nereye taş koyayım?
Şuraya. Şuraya. Şuna.
Yok.
Allah seni.
Kanka şurayı bir tamamlayamayın. Şuradan geçelim.
Ben şu kapıda.
Var mı dışarıda Mertrem?
Taş arıyorum şu anda.
Ben üç tane topladım bak.
dört. Ben de dört. beş tamam. Getiriyorum.
Ha iyi. Ben koyuyorum.
Bu evin girişine ateş yakalım. Eğil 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 eğil. Eğilerek gir diyor. Ha şimdi bu doğru, iyi güzel oldu bir şey.
Ha. Ben buradan alacağım. Bunlar yenmiyor çünkü.
Ha pişirip böyle şey yapacağım.
Yenmiyorlar abi. Ne yapayım?
Değil mi?
Ay çok güzel bir tesis oldu ha.
Aa, biri yendi direkt.
beş. yedi tane kaldı lan. Son yedi. Son yedi kütük.
Ya ben benim can yok ya. Kendi can yapıyorum aloe.
Yatmıyor muyuz sabah?
Kadife.
Ya haklı.
Evet. Tohumu var. Bahçeye gitmem lazım.
Son beş.
Cızı. Topla. Benim adam niye böyle garip garip sesler çıkartıyor? Manyak mı lan?
Kafayı yemiştir.
Çıldırmış lan.
Bir tane de şuraya atsanıza. Aldık herhalde.
Ne oluyor lan yukarıda ne yapıyor?
İnşaat var inşaat.
Abi uyuyabiliyoruz mu bakayım? Ben bir kaydedeyim de.
Ben bir su içeyim de öyle uyuyayım.
Ya bu su içme yeriniz nerede arkadaşlar? Bana bir göster.
Ee,
İçinde su yok ki.
Aa, bitmiş, evet, sularımız bitmiş.
Uyuyamıyoruz lan.
uyuyamıyoruz, daha vakit var. Geç uyuduk ya.
Ben gidiyorum.
Taş, taş verin ya da odun dolu.
Ben tahta toplamaya gidiyorum abi.
Nedir her yerden eğilerek geçiyoruz.
Kardeşim bunlar hep kısmet işi.
O kadar iyi su
Geyik koyuyorduk.
Aloe vera lazım.
Evet.
Aloe vera'mız yok.
Aa, benim yemek yemem lazım. Bakayım.
Ha, sen zehirli şeyleri de şey keseyle topladın değil mi? Hmm. Peki bir şey soracağım. Suya düşürdüğü şeyin içinde tahta var mıydı?
vardı, alabiliyoruz ama ya.
Eyvah! Susuzluktan ölüyorum.
Hangisi acaba düşürdü? Oha, bayağı tahta var.
Tencere bulamadık değil mi hala?
Yok ya.
Var burada.
Mantarları toplayabiliyoruz mu da keseyle?
Evet, toplayabiliyorsun.
Eyvah, canım gidiyor. Hem de çok.
Evet. Aloe veraları diktim de büyümediler ki.
Evet. Buradaki tahtaları alacağım diye üşüdüm. Teşekkürler Berkay.
Ne demek ne demek her zaman.
Her yer taş kaynıyor ya.
Henüz uyuyamıyoruz. Ya taştan duvarın da öyle bir güzel yanı var. Her, ta- her taraf taş olduğu için.
Tahtayı yapmak istesem
Aha, mevzu çıktı.
Mevzu çıktı aynen. Nerede mevzu çıktı?
Bilmiyorum ki abla gelmeden ses etti ama.
Ev, ev tarafından geldi ses.
Bakalım.
Ben öyle aldım. Eyvah.
Ayan ablalarımız mı geldi?
Evet.
Burada mı lan?
Umarım Ayhan ablalardan fazlası gelmemiştir.
Ya Berkay'ın onlarla bir sıkıntısı var abi. Aynen ablalarla.
Var var.
O yüzden geliyorlar. O yüzden geliyorlar yoksa.
Allah Allah.
Ne yaptıysa artık onlara.
Ya sen bilmiyor muydun Berkay?
Yok benim haberim yok.
Ben geçen bunlarla bir muhabbet ettim abi. Dediler ki o Berkay var ya, bugünü bulursak. Ama yani ben benim terbiyem el vermez Berkay sana biliyorsun.
Vay canına.
O kadar kötü yani. Terbiyem el vermedi. Arkadaşlar ben hem odun getirdim hem taş getirdim. Bakın ben çalışıyorum.
Bakın.
Tamam birader çalışıyorsun ya. Bir kere daha artık söyleme çalış.
Gençler son üç tane daha lazım. Bak son üç.
Burada sanki çalışmayanlar var. Berkay taşımacılık. Bakın kendisi yatıyor.
Ya ya oğlum.
Ne zaman görsem.
Burada
Birisi bir tane daha odun getirebilir mi?
Hayır bir de
Bir tane odun istiyorum içeriye.
burada altı yedi tane mi ne var ya? Bakayım getireyim ben size.
İçeriye iki tane getirsen olur. Biri çatıya, biri dolaba.
Ee, ben ben getirdim çatıları da. Bu, bu taşın üstünden
Heh.
ben gittim.
atlanmıyor. Ne yapacağız?
Atlanıyor.
Atlanmıyor.
Kapıdan geç.
Kapısı mı var oğlum?
Evet sağda. Ha oradan atlanıyor ayrıca. Gel gir.
Ya.
Birini çatıya koy kanka. Biri de giriş kattaki dolabı bitirmek için koyacağız.
Çatıya bu yetecek.
Evet evet son bir çatı. Ev, ev, ev bitmiştir. Hayırlı uğurlu olsun.
Çatıyı yanlardan hava aldı.
Vallahi şey olsun diye. Estetik kaygılardan getirdim.
Kapıya bir tane daha lazım. Bir tane daha lazım. Çıkar mısın?
Kap, kapıyı, <laughs> kapıyı kim böyle yaptı Allah aşkına?
Çık, çıkar mısın?
Kardeşim oyun oyun. Bizlik bir durum yok.
Ha, anladım.
Buraya eşyalı...
Bitti mi? on kütük diyor. on kütük ne için?
Bu arada buraya eşyalarınızı bırakabilirsiniz ha. Ben bıraktım bak sizin için.
Şeye e, şu arka tarafta da kapı var. Bir şey. Taş taş duvarın şeylerinde.
İçeceğim ya şunu.
beş yüz tane taş. Anladım.
Oğlum bin yüz taneydi. Allah'tan beş yüze düştü.
Kardeşim yani bin yüz tane olabilir ama beş yüzün yine daha zorlu <laughs> göstermiyor. beş yüz ve beş yüz.
Ya,
Gençler herkes üzerindekini şu eve boşaltabilir mi?
ne, ne mesela?
Aa dur. Bak ee, ne olursa malzeme yani alkolü alkol olur, soda olur, ilaç olur, bitki olur.
Boşalt
Hepsi için dolap yaptık buraya.
Bitki bol bitki var ya, ben bırakıyorum.
Bırakın abi. Hem de üzerinizde.
Benim oraya koyduğum alkolü Berkay alabiliyor mu?
Evet, evet, evet.
Ben, ben koymam. Bu hiçbir şey yapmam.
Koy.
Alır alır.
Koy oğlum, niye alsın?
Oğlum bak beş tane
O asıl sorun niye, asıl sorun niye almasın?
Ya şöyle düşün.
Bunu sor.
Üzerinde full olduğun zaman daha fazla alamıyorsun ya. Gelip bırakacağım buraya pat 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 pat.
Ha, gelsin Berkay ismi.
ya bak.
Of çok.
Evet Berkay. Yine yine sana işledi. Ne diyorsun?
Bir dolabı tek başıma doldurdum bitkiyi. Buradan alma.
Ee, bırakacağımız şeyi nasıl değiştiriyoruz?
R.
Ha, değişemiyorsak sadece o var demek. Ben sadece gazoz var.
Nasıl? Bitki yok mu hiç üzerinde?
Ki var da
Bitki mi? Bitkileri nereye koyuyor?
var. Aloe vera falan var. Ben nasıl değişeceğim? Değişemiyorum.
Çıktı.
Niye karıştırmam lazım? Ha, şöyle mi bırakabiliyorum?
Ha ben şuraya bak medisin bırakmışım lan.
Hmm.
Ben onu alayım. Oo, bir medisin için.
Ee,
O ses neydi öyle? Ya oğlum buradaki etler kaç yıldan kalma? Öldüm.
oh bak sağlıkları da bıraktık. Mis gibi. Ananı ne oldu lan?
Beyler kaldırsanıza.
Berkay ya. Evi, evi yıkıyorlar, evi yıkıyorlar, evi yıkıyorlar. Hemen aşağı, hemen aşağı. Evi yıkıyorlar.
Yine o yerine geldi.
Oğlum. Beyler.
Neredesin?
Nerede o şerefsiz?
Nerede?
Burada burada. Evin içindeler.
Evin içinde mi be?
Evin içindeler, bir yardım. Üst kata kaçtım. Allah'a da verdim.
Ne işiniz var lan sizin burada? O alana uğradım.
Kardeş selamünaleyküm.
Helal lan, kim yaktıysa helal olsun. Öldüm.
Öldün çık.
Oğlum.
Zehirli ok yaptım. Çık çık çık. Emine.
Oğlum dur. Mert treni kaldırıyorduk.
Nasıl öldün Mert Tren?
Ben nasıl öldüm lan harbiden?
Hop zehirli gitti. Hadi bakayım. Nerede o yavşak kral? Gel buraya buraya gel buraya. Amına koyayım senin.
Ana Allah. <laughs> Evimizi başımıza yıktılar.
Oo! Halen yıkıyor.
Oğlum. Hangisi?
Lan oğlum daha yeni bitmişti.
Bunları biz nasıl yaptık sen? Nereye kaçtın lan?
Burada burada evde hala.
Oğlum gitti tüm tahtalar. Buraya gel buraya buraya gel.
Bu arada yıkan bu değil ha. Öküz gibi bir tanesi yıktı kaçtı.
Yok abi yıkan gözümün önünde yıktı ya.
Lan oğlum.
Ben gideceğim. Sıkıldım ya gece.
Ev daha yeni bitmişti.
Oğlum bu ne iki dakikada kırdı adam Evi ya.
Ah gündüz oldu tamam.
<laughs> Ağlasam mı gülsem?
Ya ateş yakın ya.
Kardeşim bizi bir bizim bir üst kat vardı, ne oldu?
<laughs> Artık yok.
Dur.
Abi.
Ben dışarıda zannettim bunları. İçerideler burada değiller.
Çünkü oraya koyulmuyor kanka. Bakın ne yok. Tamam üstte kaldı.
Bak koydum.
Bütün ev yapmışsın.
Şu anda gözyaşları sel oldu.
Abi göz yaşını bile dökemiyorum şu an. Ama en azından kaplumbağaların şeyini buldum. Yani bu da bir <laughs> gelişme. Kaplumbağalar buradaymış.
Şerefsizler bir anda geldiler ya.
Abi biz taştan önce ya önce biz taşı yap yapmalıyız abi. Yok yani ben ben ağaç keserim, benim için sıkıntı yok. Ama yani normal koruma <laughs> peşimde artık. Öyle bir sıkıntı var. Onlar benim peşimde olmasın.
Bence bir kat bize yeter ya, ne diyorsunuz?
Abi
Kanka bence ev olmadan da olur ya.
ben katında değilim ki.
Çok öldürdük onlardan ya.
Az bile yaptık lan.
Şerefsizler.
Şerefsizler. Abi biz önce şey çitleri yapmamız lazım.
Aynen öyle. Bol taş toplayalım yapalım çitleri. Onlardan geçemiyorlar değil mi? Eminiz yani çitlerden geçemiyorlar.
Evet, çitleri kırmaları gerekiyor. Çitin arkasına bir de odundan şey yaparız. Diken yaparız.
Koruma.
Geldim.
Üzüldüm. Yani bari kırıldığında yani tahtaları verseymiş.
Ee, Efil efil esecek burası. İyi iyi.
Tahtaları verseymiş keşke yani. Evet.
Ben şeyleri aldım ya.
Ben Mertrem nasıl öldü onu anlamadım.
Ya ara, arada kaldım.
Herhalde
İlki dışa da bakmadım.
Trem zaten savaşçıyım falan ya.
<laughs> Warrior.
Savaş savaş ya.
Ben anlamadım gitti ya.
Mertrem sen şey yaptın galiba kanka. Rainbow'da var ya, kan kaybını yavaşlatmak için basıyorsun tuşa.
Yok ya hiçbir şey basmadım oğlum. Bilerek basmadım da ben yine et aldım.
Ya da Mert ya da Mert Trem yerde yatıyorken adam gelip vurursa o zaman da ölüyor.
Olabilir.
Allah Allah.
Hı hı.
Muhtemelen öyle.
Bir şey yapmıyorlar ama yerde yaşarken.
Küçük taş çantası. Yap abi. Taş çantası.
Küçük değil büyükten yap. O imkan var.
Ha bu küçük taş çantası bu.
O çakıl taşı için ya.
Daha fazla çakıl. Abi tavşan Şeyim yok benim.
Ee, yemekler duruyor mu ya?
Onlar duruyor.
Duruyor duruyor. Yemekleri çaldırmamışız.
Ulan dört okum kaldı lan. Bunları harcayacağım diye. Lan nerede lan oklarım benim?
Ben yirmi beş okum var.
Allah'ım ne olur yağmur yağsın.
Tütü maşallah.
Evimiz yandı. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Evimiz yandı mı?
Yandım.
Ya, yani
Yanacak bir evimiz yok bu arada. Onu öncelikle bir söyleyeyim sana da.
evimizi yıktılar abi. Belediye ekipleri geldiler, yıktılar. Kaçak yapı diye gittiler.
Ya ben o kadar söyledim sana yayıncı şuna bir imar izni çıkar diye ya.
Kardeşim konuşmuştuk da belediye el değiştirdi herhalde ya.
Ya ne alakası var? Sen üşendin gittin almadın ki.
Ya bizim tanıdıktı ya.
Geldik buraya gece konduyu diktik ya.
Lan kuş tüyleri uçtu, inmiyor aşağı.
Eve zaten gece koyduk buraya evi zaten. Geceleri yaptık, çalıştık, didindik, yaptık.
Evet.
Al işte bir bu dozerle gelip yıktılar ya.
Kardeşim bizi kim kim şikayet etti?
Sen gel.
Komşular şikayet etti bizi herhalde ya.
İçimizde hain var.
Ya bizim o alt ko- Berkay.
Berkay.
Berkay mı? Bir dakika, sen niye hemen, hemen niye Berkay'ı suçluyorsun sen?
Ne?
Hayır ne bileyim.
Suçluyorsa hedef bir şaşırtıyorsun.
Hedef ben miyim Tayfun?
Yani sen diyorsun ki
Bak Berkay buraya bir tane kitlemiş. Bak buraya bir tane saklamış.
yani sen diyorsun ki Berkay hedef saptırıyor. Onu mu demeye çalışıyorsun? Ee, Big Fail hedef saptırıyor.
Evet, Allah.
Onu mu demeye çalışıyorsun?
Öyle de onu da değişik.
Yani bakın ben bulduklarımı yakıyorum. Biri aşağı ceset kitlemiş. Ceset gizlemiş pardon. Bence Berkay.
Berkay var mı bu ithamlara bir cevabın kardeşim?
Peki hiç öldürmeyen ne olacak?
Aa,
Kim bu mesela? Ben çünkü senin gözünün önünde kalbine bir tane ok sapladım. Yaratığını öldürdüm.
Ya sen onunla anlaşmışsın işte.
Tamam.
Sen demişsin ki
Ne lan bu, para verdim ölü, ölü taklidim yap. Yaktım lan onu, yaktım
Hı.
oğlum şimdiye kadar kaç tane yerli bir vuruşta öldü ya?
yaktım.
Bence bir play.
Doğru, doğru diyor, doğru diyor.
eyvah.
Arkadaşım.
Doğru diyor bu arada.
Ben bak benim okum gitmiş bak benim benim oklarım gitmiş. Ben gittim.
Sen anlaşmışsındır, gider alırsın oklarını ondan.
Peki Mert abi sen niye başından beri beni hedef gösteriyor?
Benim adam nefessiz kaldı. Acaba, acaba Mert Trem'in bu işten bir çıkarı mı var?
Hadi açıklama yapsana sen şuna bir.
Oğlum, ben ilk ölen benim zaten.
Hayırdır sabah?
İlk ben öldüm orada savaşta.
İlk sen sattın işte.
Ne alakası var ya? Kafama kafama vurdular.
Ya sen savaşçıyım falan diyordun.
Bir dakika.
Sen öldün bir açıklasın.
Bir dakika. Big Fail aklıma bir şey geldi. Bak dinle. Bir dakika.
Evet.
Dün biz mağaraya indiğimiz zaman Mert Trem'in çantası düştü diye Mert Trem ne kadar konuştu. Biraz önce yine çantası düştü.
He.
Hiç sesini çıkarmadı. Acaba?
Demek ki adamlardan alacak işte.
Aa,
Yo, geldim burada aldım. Çantam evdeydi çünkü.
biz görmedik.
Yani.
Gördün mü sen?
Ben görmedik ben. Orada
Ben görmedim kardeşim.
Benim anlamadığım bu mağarada da ilk öldü.
Eyvah.
Hep, hep ilk ölenlerden ha.
Mağarada ilk Mert Trem öldü.
Evet. Oğlum bizi
Kanka ilk
yo, o ilk siz.
sayma. Biz, biz doğal olarak bizi sayma.
Siz tamam işte. İlk siz gittiniz.
Bizi sayma. Biz, biz
Ben mi dedim size onu?
şey yaptık.
gelemedim ama yoluyla biz öldük.
Biz yol bulucuyduk biz.
<laughs> İki kişi.
Yollu olduk.
Bulamadık.
<laughs>
Yol bulunmadı. Daha fazla kadife çiçeği taşıyamıyorum.
Ye ye. Çiçeklerini ye.
Kadife çiçeği mi yiyeyim?
Maalesef evimizin
Ye.
Ne veriyor?
Taba bas. Bayağı dolduruyor. Yemeğini dolduruyor.
bu hali içler
Bir kalori veriyor.
Bir kalori olduğuna bakma.
acısı.
O bayağı dolduruyor.
Maalesef evimiz yıkıldı.
Allah Allah.
İnşallah yapacağız.
Aa, ikiz böğürtlen. Buna ne yapılıyor?
İnşallah. Bir sonraki bölüme yapmış olacağız inşallah.
Zehirli ok yapılıyor bunun dört tane.
Üzgünüz, kırgınız.
Kar üzümü.
Yo, ikiz böğürtlenle.
Ve içimizde bir hain var. Haini bulacağız.